Herkese selam. Şu anda gördüğünüz arazi tamamen İtalyan ryegrass olarak geçiyor. Burada da gördüğünüz arazi tamamen normal doğal yapısında mera dediğimiz bir arazi. Şimdi burayla ryegrass arasındaki farkı size göstermeye çalışacağım. Bu farkı size aynı zamanda alınan verimle de göstermeye çalışacağım. Şimdi baktığınız zaman dostlar bu arazide peyderpey gördüğünüz işte bazı büyüyen otlar var, büyümeyen otlar var, yabani yulaf var. Fakat buradaki perennial ryegrass'lardan geçen sefere size anlatmıştım. Bu perennial ryegrass'ları içinde bu Timothy dediğimiz bir ot da var. Onu almayacağım. Bunlar işte yabani, ıslah edilmemiş otlar. Şimdi size bu programda ne kadar balya alınıyor, ne kadar tonaj alınıyor onları da göstermeye çalışacağım. Şimdi bununla ikisinin arasındaki kıyaslama yapacağız. Bakın bunlar tüysüz. Bunlar yabani. Şimdi geçelim. Ryegrass, yani ryegrass dediğimiz İtalyan ryegrass. Türkiye'de genelde satılan İtalyan ryegrass. Perennial ryegrass değil. Onun için şimdi oraya geçeceğiz. Oradaki farkı size göstermeye çalışacağım. Bakın yoğunluğa da bakacağız. Şuradan şöyle yavaş yavaş geçersek. Evet. Buranın içine girersek bakın. Geldiniz. Şimdi tam kesim zamanı ve boyu görüyorsunuz. Yani şu anda ryegrass'ın boyu benim göğüs seviyeme gelmiş. Şimdi buradan bir perennial ryegrass alıyorum. Arasındaki farkı size anlatmaya çalışacağım. Bakın bu İtalyan ryegrass dediğimiz, gördüğünüz gibi tüylü. Uçlarında tüy var. Bu işte İtalyan ryegrass'ı biz buradan görüyoruz. Fakat tabi İtalyan ryegrass dediğimiz tamamen ıslah edilmiş ve tohum olarak satılan bir ürün. Bu da yabani perennial, yani yabani İngiliz çimi dediğimiz. Bakın ne kadar ufak görüyorsunuz bunları. Şimdi bunun bir tanesini ele aldığınız zaman, bir perennial ryegrass'ı İtalyan ryegrass'ı ele aldığınız zaman, şöyle sıkıştırdığınız zaman bir tanesi yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneye bedel neredeyse. 5 ile 7 taneye bedel. O kadar büyük fark var. Şimdi burada aradaki fark ne olacak derseniz benim tahminim aşağı yukarı ot olarak alındığı zaman mesela normal mera dediğimiz tarz yerde alacağınız miktar aşağı yukarı dönümünde 10 bilemediniz 15, hadi maksimum alalım 20 balya alacaksınız. Bunları biçimini yaptıktan sonra size paylaşacağım. Fakat böyle bir perenni İtalyan ryegrass'ta ya da gerçek anlamda yabani olmayan suni, yani ıslah edilmiş çimde alacağınız rakamlar farklı oluyor. Burada 40 balya, 50 balyaya çıkabiliyorsunuz. Ama İtalyan ryegrass'ında dikkat etmeniz gereken bir husus var. Nedir? Çok daha kalın, gövdesine de böyle baktığınız zaman gövdesindeki kalınlığı da görebilirsiniz. Bakın bir yabani ottaki gövde kalınlığına bakın. Aradaki farkı görüyorsunuz. Dolayısıyla bunun içinde daha fazla su var. Bu ne demek? İçinde daha fazla su ve daha fazla olduğu için bu otu kurutmanız bir gün alır ama bunu kurutmanız 5-6 gün, hatta 7 gün alabilir. Dolayısıyla Marmara bölgesinde bizim çok yağmurlu olduğu için ve ben ikinci ürünü de almak istediğim için dolayısıyla ne yapacağım? Ben ot sılajı yapacağım ve ot sılajı olarak bu üründen faydalanacağız. İşte esas proteini de şu anda artık başak vermiş ve bir an evvel kesilmesi lazım. Artık son noktaya gelmiş. Çünkü biz bunu bu şekliyle kesmezsek bu sefer tohum vermeye başlayacak. O zaman da biz ne yapacağız? İçindeki proteinsel ve enerjisel değerleri kaybedeceğiz. Biz bunu kaybetmek istemiyoruz. Dolayısıyla şu anda kesim haline gelmiş ve tabii yine bunun içinde de şunu da gösterebilirim. Lucerne dediğimiz, işte bu da beyaz yonca. Bakın alfalfa, yani farklı farklı isimleri var. Bu da beyaz yonca. Bunlar tabii yabani ama içine düşmüş, birkaç tane çıkmış. Bu da toprağı daha fazla güçlendiriyor. Bunun ne faydası var toprağa? Yonca azot üretiyor. Azot ürettiği için toprağın daha verimli olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu şekilde de siz yapabilirsiniz. Yani yonca işte ekiminin sebebi bu tip dediğim gibi alfalfa dediğimiz veyahut da kırmızı yonca var, işte farklı yoncalar var. Onlardan da ektiğiniz zaman toprağın içindeki köklerinde olan azot toprağın bir şekilde verimini arttırıyor. Şu anda buradaki tonaj çıktığı zaman ben size o konuda bilgi vereceğim. Yani ne kadar çıktı, ne kadar etti. Ama genelde bakıldığı zaman bugün 2,5, yani sizin toprağınıza bağlı olarak bir dönüm araziden alacağınız İtalyan ryegrass verimi 2,5 ton ile 4 ton, 4,5 ton arası çıkabiliyor. Bu sizin toprağın verimine, nasıl işlediğinize, ne kadar gübre attığınıza bağlı. Mutlaka topraklarınızı analiz ettirin. Analiz ettirmezseniz eğer siz toprağınızın ne ihtiyacı olduğunu bilemezsiniz. Dolayısıyla hele ülkemizdeki topraklar hiç analiz edilmediği için topraklarımızdaki proteinsel enerji ve vitamin mineraller açısından özellikle çok değerleri düşük olduğu için biz daha başta kaybediyoruz. Yani bugün işte ineği besliyoruz, samanla besliyoruz, onunla bununla besliyoruz. Peynir yapmaya geldiği zaman kaşar peyniri 11-12 litreden 1 kilo kaşarı alıyoruz. Halbuki bugün Avrupa bunu 7,5 ila 8,5 litreden alıyor. Niye? Çünkü bizim Türkiye'mizdeki ineklerin sütünde, ben inekleri de söylüyorum daha iyi, yani eskiden kalan tecrübem ve bilgimle söylüyorum. 2.7-2.8 protein çıkıyor. Mesela genelde fabrikalarda Türkiye'de kuru madde ve yağ bakılır. Tamam, bunlara da bakılması lazım ama önemli olan proteindir. Yani katılaştıran, peynirin oluşumunu sağlayan ve randımanı yaratan esas proteindir. Dolayısıyla Avrupa'da bu 3.2, 3.3, hatta bazı yerlerde 3.5'a kadar çıkabiliyor protein olarak yüzde. Ve Türkiye'de 2.7, 2.8 hatta 2.5'lara kadar düştüğü için biz maalesef 11, 12, 13 litrelerden 1 kilo kaşar peyniri alıyoruz. Yani genelleme yaparsak bunu beyaz peynirle veya diğer ürünlerle kıyaslamayacağım. Kaşar peynirini çok iyi bildiğim için, üretim olarak mozzarella peynirini bildiğim için öyle gideceğim. Dolayısıyla eğer ekininizi ekmeden önce, yine başa gelirsek, toprak analizlerinizi doğru yaparsanız, mesela bizim Kocaeli'nde, yani bunu tarım ilçelerde de yaptırabiliyorsunuz ama örneğin bizim burada Kocaeli Belediyesi size, Kocaeliler için özellikle söylüyorum, bu bölgede toprak analizini sağ olsunlar ücretsiz olarak yapıyorlar. Ücretsiz olarak bundan faydalanabilirsiniz. Peki nasıl alacaksınız toprak analizini? Mutlaka arazinin farklı farklı yerlerinden, özellikle zayıf yerlerinden de alın ki görmek için gübre atmadan önce işte azar azar şu kadar bir yarım metre ya da 30-35 santim toprağı açıp altından alıp bir parça onları karıştırabilirsiniz. Mesela her parseliniz veya her bölümünüz için atıyorum, diyelim ki sizin 5 dönüm bir araziniz var.
5 dönüm arazide şu kadar miktarda 5 noktadan alsanız bence yeterli olur. Ama tabii ki yine bu işte uzman olan arkadaşlar var. Bunu ilçe tarım müdürlüklerinde de ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Onlara da sorabilirsiniz. Dediğim gibi bunu özellikle sizinle paylaşmak istedim. Sonunda ektiğimiz ekinlerin geldiği nokta. Biz şimdi buraya ne kadar attık? Yaklaşık 100 dönüme 20 çuval şeker gübresi dediğimiz, Türkiye'deki halk tabiriyle diyelim, gübre attık ve onun dışında bir şey yapmadık. Yani tamamen işte ekimini yaptık, her şeyi yaptık. Bu sene Marmara bölgesinde her zaman olduğu gibi yağışlarımız iyi gitti. Yine yağışlar var. Amacımız burada ne yapacağız? Bu ürünü aldıktan sonra bir ürün daha almaya çalışacağız. Ama diyelim ki buradan 2,5-3 ton aldık, 3,5 ton aldık. Büyük ihtimal en fazla alacağımız ikinci kesimde 1 ila 2 ton alacağız. Biz sılaj yaptığımız için. Bakın eğer sılaj yapmasaydık tamamen balya ota bırakabilirdik ama burada balya ot yaptığınız zaman yağmuru çok iyi ayarlamanız lazım. Çünkü siz otu biçip de yere serdiğiniz zaman eğer yağmur yağıyorsa zaten birçok değeri kaybediyorsunuz. Önemli olan değerleri kaybetmeden götürmek. Dolayısıyla burada yapmanız gereken, işte ben sılaj olarak yaptım. Sılaj olarak bunu kullanacağım. Şimdi burada da iki tane çok önemli ürünü gösteriyorum. Bir tanesi Lucerne dediğimiz, bir tanesi Lolium perenne ve Leguminosae familyası, ailesi. Latincesi bu. Bu da işte perenne dediğimiz perennial, İtalyan ryegrass. Bunlar kaba yemlerimiz açısından çok çok önemli. Eğer biz bu tür ürünlerle hayvanlarımızı beslersek, ister büyükbaş olsun, ister küçükbaş olsun, inanın bana sizin zaten hayvanı beslemedeki alacağınız verim %65 bu kaba yem tarafından, hatta 70 bu kaba yem tarafından alabiliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Artık çok az bir kesif yem vermek zorunda kalıyorsunuz. İşte biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim. Finlandiya'dan arkadaşım geldi. Ot sılajı yapıyor. Onun yanında sadece dedi, ben dedi 100 gram veriyorum dedi kesif yemi. Kesif yem dediğimiz işte yulaf, arpa, mısır, bunlardan veya bunların karışımından oluşan. Tabii ki mutlaka yanında premix var. Ama bu şekilde dediğim gibi %60, %70 diyorum, %90'lara kadar bu tür kaliteli kaba yemle sorunu çözüyorsunuz. Şimdi ülkemizdeki en büyük sorun yem sorunu.
İster keçi bakın, ister koyun bakın, ister manda bakın, ister inek bakın. Ne bakarsanız bakın, siz eğer kaba yem ve kesif yeminizin tamamını dışarıdan alıyorsanız bu maliyetlerden kalkmanız mümkün değil. Ya da çok iyi satın alma analizi yapacaksınız. Bir yerleri kapatacaksınız. Oradaki mahsulü alıp kendinize getireceksiniz ve kendiniz vereceksiniz. Bu çok çok önemli. Sizinle paylaşmaya çalıştım. Paylaşım devam edecek. Vloglarımız devam edecek. Önce bunu sizlere göstermek istedim. Biçimden sonra tekrar konuşacağız. Biçim sırasında da tekrar konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Dostlar gördüğünüz gibi yabani otların bile boyu benim boyuma ulaşmış. Neden? Çünkü Marmara bölgesindeyiz ve Marmara'nın filtrasyon bölgesindeyiz. Karadeniz'den gelen iyot gazları Sapanca Gölü'ne iniyor ve burada bulunan ormanlardaki o ağaçların getirmiş olduğu ve aynı zamanda gölün içindeki sazlar oksijen üretiyor. Yani buraya giren kirli hava aynı zamanda temizleniyor ve tabii ki devamlı yağmur olduğu için bu sayede otlarımız veya ekinlerimiz daha rahat büyüyor. Fakat burada bir sorun var maalesef. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş betonlaşma başladı. Eğer bu betonlaşma böyle devam ederse gelecekte bilin ki Marmara bölgesinin filtrasyon bölgesi bitecek ve gelecekte biz çorak hale geleceğiz. Ormanın olduğu yerde yağmur yağar. Bakın Trakya'ya gidiyorsunuz. Trakya'da doğru dürüst yağmur yağmıyor. Hatta bazı arkadaşlar diyor ki adamlar ayarlamış diyor. Yağmur sınıra kadar geliyor. Sınırdan dolaşıyor, tekrar dönüyor ama bize gelmiyor diyor. Ama Trakya'da bütün arazileri baktığınız zaman orman hep kesilmiş, tamamen tarla yapılmış veyahut da sanayiye ya da evlere gitmiş. Doğru dürüst maalesef orman kalmamış. Ama aynı iklim şartlarındaki Bulgaristan'a gittiğiniz zaman Bulgaristan'da bir bakıyorsunuz, Bulgaristan'da her yer orman, kar yağıyor, yağmur yağıyor, otlaklar yemyeşil. Bu şekilde Marmara bölgesinde biz şanslıyız ama böyle giderse şansımızı kaybedeceğiz. Şimdi arkadaşlarımız bekliyor. Şu anda sılaj için toplama yapılıyor. Birazdan sılaca başlayacağız. Dostlar, evet, kesmeye biçmeye başladık ryegrass'ı. Gördüğünüz gibi şimdi ryegrass'ı kestik. Hafif dinlendiriyoruz. Ondan sonra nem oranı zaten şu anda düşük. Oldukça iyi. Yani baktığınız zaman şimdi buraları kestik. Daha sonra buraları keseceğiz. Buralarda daha yüksek. Özellikle ben göstermek istiyorum. Buraları toplayacağız.
Şimdi Ryegrass'ın geldiği noktayı da göstermek istiyorum. İşte baktığınız zaman buralarda yani gerçekten yani göğsümüze kadar geliyor. Benim boyum yaklaşık 1.77. Dolayısıyla şu anda bu şekilde Ryegrass'ı ben sizinle aynı zamanda neyi paylaşacağım? Ne kadar verim aldığımızı ve neye mal olduğunu bunları paylaşmaya çalışacağım ki sizin de bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Akşam yağmur geliyor. Onun için gübremizi de aldık. Üremizi aldık. Akşam yağmurdan önce hemen üreyi koyup tekrar ikinci ürünü almaya çalışacağız. Yoğun bir şekilde bir yandan toparlıyoruz, bir yandan da ryegrass sılajımız oluyor. Kolay gelsin.